Evet arkadaşlar, bir aralar biliyorsunuz FC Mobil videoları çekiyordum. Yani FIFA vardı videolarım. Dedim yine yükleyeyim. Belki bir şeyler yaparım. Bu sefer FC Mobil olmuş. Euro 2024 Germany. Almanya. Evet. Ben Euro 2024 maçları oynuyorum. Size göstermeden önce canınız sıkılmasın diye birkaç şey yaptım. Kapat şunu. Günlük ödülümüzü alalım. Bu ne? Tamam yaparım. Tamam yaparım bir baş. Sonra hayır. Kapat. Dur şu. Hayır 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 hayır. Dur, tövbe tövbe. Heh. Cevher kazanmak değil. Euro 2024. Ha. UEFA Euro 2024. Euro giriş hemen. Turnuva. Ben Türkiye'yi seçtim arkadaşlar. Şu an Gürcistan'la yapacağız. Oo, Çekya'yla da yapacağız. Bakalım hakem her zaman kart verecek mi sağa sola? Canım sıkılıyor kart. Nefes aldın kart. Top oynayamıyorsun kart. Neyse. Umarım inşallah Hollanda'yla çeyrek finalde karşılaşırız arkadaşlar. Hollanda'yı pis edeceğim. Gelirse yani. Evet. Bunlar da bizim takım. Evet. Evet. Başladı Ünal. Arda. Arda harika gidiyor. Çalım yaptı. Oo, harika çalım. Pas verdi Yılmaz. Pas. Arda. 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 Arda vuramıyor. Sebebini ben biliyorum. <laughs> Ekran kaydedici vardı. Kerem Aktürkoğlu koşuyordu. Bardakçı Abdülkerim Bardakçı bir şey yapamadı. Bardakçı sağ sola koşuyor. Deli oldu. Hemen Kökçü. Kökçü verdi pası Kerem. Kerem aldı. Kim la bu? Verdi Arda. Arda koşuyor. Arda ceza sahası boş. Gol mü? Gol mü? Gol! Arda! Arda! Çok iyi gol. Geliyor. Ve harika plase. Gol! Gol! İşte böyle yan bakarsınız. 1-0 ilk yarı. Daha 16. dakikadan. Hemen Ünal koşuyor. Ünal. Ünal.
Ünal geri verdi. Hakan. Hakan verdi Barış'a. Yılmaz'a. Her neyse işte. Hemen Ünal kafa golü. Ünal. Ünal gol. Gol. Barış plase vuruyor. Girmiyor. Enes Ünal kafa golü atıyor. İşte budur sayın seyirciler. İşte arkadaşlar. Hemen Enes Ünal, Arda Güler. Arda kaydı. Bir şey yapamadı. Çabuk, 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 çabuk. Kalede Uğurcan Çakır var. Hakan verdi pası. Enes, Enes az öncenin kahramanı gidiyor. Enes, Enes, Enes vurdu. Enes gol. Enes Ünal. Enes Ünal şınav çekiyor. Delirmiş bu. 3 dakika geçti bile. Evet, ilk yarının bitmesine çok az dakika. 10 dakika falan. Enes kayıyor, bir şey olmadı. Arda çok yorulmuş. Kökçü kök söktüremiyor. Koş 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 koş. Al o topu. Ne faulü be? Uğurcan al o topu. Uğurcan. Uğurcan atıyor. Hemen Hakan. Hakan kimseye vermiyor. O hakem. Hakem. Ne? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Abdülkerim Bardakçı. Ve ilk yarı bitti. 1-0, 3-0 Gürcistan'ı ilk yarısı bitti. Evet. Gürcistan vs Türkiye maçı. Türkiye şu anda iç saha formasıyla, deplasman karşı takım. Hemen gidiyor. Hemen Arda. Arda. Arda vuramadı. Çalhanoğlu koşuyor. Hakan Çalhanoğlu bir şey yapamadı. Şu anda bir tek Çelik var. Ne Çelik bilmiyorum. İsimlerini yazmıyor. Bir tek Söyüncü. Güler, Arda Güler'le Yıldız değişecekmiş arkadaşlar. Bilmem ne Yıldız. Uğurcan'a güveniyoruz. Barış Yılmaz verdi Söyüncü'ye. Çalhanoğlu, Hakan, Enes, Enes, Enes gidiyor. Rakipler ayağına bile kaymaya cesaret edemiyor. Enes, Enes penaltı noktasından gol atamıyor. 3-0. Karşı takım defansa geçti sayın seyirciler. Hemen iki defans. İki defans oyna. İki defans. İki defans. İki defans. Hadi.
Hadi kay ayağına, kay kay. Hemen Söyüncü, Çelik, Çelik. Sert pas, ara. Enes Ünal, Enes Ünal çok yorgun. Hakan epey yorgun. Verdi Enes. Enes koşuyor. Enes, Enes şut. Gol değil. Gol değil. Defansif oynuyoruz artık. Bundan sonra defansif. Defansif oynayacağız. Ünal kaydı. Çalhanoğlu'yla yüksek değişecek. Hadi hadi Barış. Hadi Barış. Evet, Kökçü. Kökçü kurtardı. Hakan verdi Yıldız'a. Arda'nın yerine geçen çocuğa. Gidiyor. Hemen hızlı, çok hızlı, enerjik vurdu. Gol olmuyor. Kaşiha. Hemen Barış Yılmaz çok yorulmuş. Hemen onu değiştirelim. Barış Yılmaz yerine kim var? Barış Yılmaz nerede? Yılmaz, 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 Yılmaz. S, S, O. Aa, kazandık arkadaşlar. Ben değişim yapayım derken otoda kazandık. Kazanıyoruz arkadaşlar. Kazanıyoruz. Yaptığımız ilk şeyde kazanıyoruz. Kaleyi bulan şut 9'da 9. Topa sahip olma %53. Pas isabeti %100. <clears throat> Faul 0. Offside 0. Gürcistan 0. Topa sahip olma 47. Pas isabeti 96. Faul 0. Offside 0. Aynısı. Aynısı. Evet, şu an Portekiz'de yapacağız. Ronaldo'ya karşı yapıyoruz arkadaşlar. Ronaldo'ya karşı. Ronaldo Fener'lar şu anda diyor ki ya oğlum kazanamazsın. Ronaldo Fener olup Türkiye'yi çok sevenler Ronaldo'yu ez geç abi diyor. Bakalım hangisi olacak? Ezilip geçecek miyiz? Ezilip geçilecek miyiz yoksa ezip mi geçeceğiz? Evet, başladık maça arkadaşlar. Hemen Otavio, Cristiano Ronaldo. Şu anda Cristiano Ronaldo'ya pek bulaşmak istemiyorum. Hayır, Ronaldo aldı topu. Defansif oynayacağız bu maç. Bu maç defansif oynayacağız. Ronaldo hemen Bardakçı, Abdülkerim Bardakçı Ronaldo'ya verdiler. Hemen. Hayır, gol olmuyor. Ucundan geçti. Ucundan geçti arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'ya top kaptırmıyoruz. Ara verdi. Barış Yılmaz. Gönderdi Çalhanoğlu'ya. Çalhanoğlu Enes Ünal. Önceki maçın kahramanı gidiyor. Geldi plase çıktı. Çıktı. Bu maç penaltılara gidecek.
Bu maç penaltılara gider. Hemen bardak Abdülkerim Cristiano Ronaldo'nun ayağına kayıyor. Söyüncü verdi Kökçü'ye. Ünal, Enes Ünal. Enes Ünal az önceki hatasını telafi etmeye çalışıyor. Plase. Gol! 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 22. dakika Enes Ünal. Maçın kahramanı. Şimdi gol yememeye çalışacağız. Enes Ünal. Hemen defansa çekilin, defansa çekilin, defansa çekilin. Hemen Kerem, Kerem Kökçü ilerliyor Ronaldo. Ronaldo'ya kaptırmayın. Uğurcan güveniyoruz sana. Uğurcan, Uğurcan güveniyoruz. Abdülkerim al o topu. Kökçü. Kökçü ara veriyor. Kerem, Kerem pas. Enes, Enes koşuyor. Hadi koçum güveniyoruz. Şut ve gol olmuyor. Arda. Gol, gol, gol. Ama gol sayılmıyor. Offside var. Hemen orada Arda'nın plasesinde offside yapılmış arkadaşlar. Arda'nın plasesinde vurmaya çalıştığında offside yapılmış. Olsun. Gene güzel çalıştık. Hatta gol bile oldu. Uğurcan topu dikiyor. Kime gelirse diyor. Hemen top Hakan, top Kökçü'de. Enes Ünal. Enes Ünal koşuyor. Şut. Foul var hakem. Hakem nereye bakıyor? Foul yok diyor. Hakem büyük foul var. Hakem foul var. İkinci yarı bir tane daha gol atacağım size lan. Lan ne alaka? Onlar bana foul yaptı. Hakem ayıp ediyorsun. Taraf tutuyor bu hakem arkadaşlar. Evet. Bruno Fernandes. Enes Ünal bir şey yapamadı. Arda Güler verdi Ünal'a. Enes'e. Enes Pepe'yi harika çalımladı. Geldi. Türkiye gol değil. Yılmaz. Barış Yılmaz. Barış Yılmaz gol atamıyor. Out. Barış Yılmaz çok kötü bir hata yapmadı. Sadece doğru anı bekleyemedi diyelim. Ativao Kökçü Cristiano Ronaldo'ya kaydı. Hemen Çalhanoğlu kayıyor.
Sprint ve müdahale tuşu artık kırılacak. Hayır hayır Uğurcan. Uğur. Evet, Çelik kurtardı topu. Uğurcan gol yiyemezdi. Yerdi yani. Enes Ünal Pepe'yi yine çalımladı. Enes Ünal Pepe'yi çalımlayıp duruyor. Pepe bu durumdan sıkıldı. Hemen Enes Ünal vuramadı. Enes Ünal vurdu. Kaleci ayağına kaydı. Hakem, hakem, hakem bir şey yok. He, değişim varmış da faul yok. Bana faul yapılınca bir şey yok, bir şey yok tamam. Portekiz'den sadece müdahale yapsan hakem, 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 faul lan, sarı kart. Gol! Enes Ünal yine gol. Enes Ünal ne bu çocuk? Yine şınav çekiyor. Artık defansife mi kalkacaklar yoksa atağa devam mı edecekler? Elbette ki atağa devam edecekler. Portekiz'i ezecekler bizim çocuklar. Arkadaşlar hani ben video çekiyorum ya. Böyle spiker konuşuyormuş gibi yapacağım. Evet. Enes. Enes. Enes Pepe'yi çalımladı yine. Her zamanki gibi. İlerliyor. İlerliyor. Çok yoruldu artık. Plasesi. Gol Enes. Enes'ten bir gol daha. Enes'ten bir gol daha. Enes. Enes harika gol. Enes gidiyor. Plasesi harika. Tam sol köşe. Pardon, tam sağ köşe. Ağla Ronaldo. Ağla Ronaldo Fener'lar. Ağlayın Ronaldo Fener'lar. Enes artık çok yorulmuş. Değişim yapmamız lazım ama değişim yapamayız. Oyun devam ediyor çünkü. Hemen Söyün Çalhanoğlu alın o topu. Top çıktı. Top çıktı. Hemen kornel. Kerem. Kerem hemen. Koşuyor Yıldız. Alamadı. Kökçü. Kökçü kök söktürür gibi ayağına kayıyor adamın. Enes Ünal derken 3-0 kazandık arkadaşlar. 3-0 Ronaldo'yu çerez ettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazlasını isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çekya maçı sonraki partta.